Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. TYT Fizik kaldığı yerden devam ediyor. Konumuzda neler var hocam?
Bugün akışkanların kaldırma kuvvetini anlatacağız. Durgun akışkanların cisimlere uyguladığı kaldırma kuvvetinden bahsedeceğiz. Akışkanlar deyince sadece sıvılar aklımıza geliyor bazen.
Hı hı.
Akışkan dediğimizde sadece sıvılar akışkan değildir. Gazlar da akışkandır.
Öyle mi?
Tabi hocam onlardan da bahsetmiş olacağız.
Hı.
İkinci kısmımızda devamında cisimlerin sıvı içerisindeki denge durumlarını inceleyeceğiz. Daha sonra da birbirine karışmayan sıvılardaki kaldırma kuvvetini inceleyerek videomuzu bitirmiş olacağız. Durgun sıvıların kaldırma kuvvetinde Arşimet prensibi olarak da geçer bu hocam.
Hı hı.
3 tane temel özelliğimiz var. Yani yorum sorularında karşımıza çıkacak 3 tane temel özelliğimiz var. Bunlardan birincisi, cisme uygulanan kaldırma kuvveti cisim tarafından yeri değiştirilen sıvının ağırlığına eşittir. Şimdi bu ifade ne demek? Bir kap düşünelim. Bu kabın içine bir cisim attığımızda ne olur hocam?
Ya yüzer ya dibe batar.
Ama sıvıyı düşünün. Sıvının ne yapar mesela? Kabın içine attık cismi, sıvı böyle yükselir.
Cumburlop yapar. Ha, sıvı yükselir, sıvı seviyesi.
İşte o yükselen kısmın ağırlığı cisme uygulanan kaldırma kuvvetine eşittir diyor Arşimet.
Hmm.
Ben demiyorum hocam. Bunu Arşimet diyor.
Tamam.
Yani şu birinci ifade <laughs> Arşimet'in ifadesi, benim değil.
<laughs> Günah onun günahı.
İkinci temel özelliğimiz, bilmemiz gereken özellik, cisme uygulanan kaldırma kuvveti cismin batan kısmının hacim merkezinden uygulanır. Yani şurada taralı kısmımız batmış olarak görüyoruz.
Hı hı.
İşte kaldırma kuvveti nereden uygulanır sorusunun cevabı tam bunun orta yerinden uygulanır şeklinde bir ifade, doğru bir ifadedir. Üçüncü ve son ifademiz ve en önemlisi bu diyebiliriz. Bir cismin sıvı içerisindeki denge durumu sadece cismin ve sıvının öz kütleleri arasındaki ilişkiye bağlıdır diye söyleyebiliriz.
Peki.
Birinci durumumuz hocam.
Hı hı.
Şimdi denge durumlarına başladık. Birinci durumumuz cismin öz kütlesinin sıvının öz kütlesinden küçük olması durumu. Böyle bir durumda sıvının yapacağı harekete yüzme diyebiliriz. Bu cisim sıvı içerisinde yüzer diyeceğiz.
Hı hı.
Baktığımızda formülümüz tabi nedir diye sorarsak V batan çarpı D sıvı çarpı G. Yani bir cisme uygulanan kaldırma kuvvetini nasıl buluyoruz sorusunun cevabı batan hacim, cismin öz kütlesi ve yer çekimi ivmesi şeklinde ifade ediyoruz.
Hı hı. Az önce vermiştik zaten o formülü.
Evet, az önce vermiştik.
Burada farklı olan bir şey yok.
Burada hayır, bütün hocam denge durumları ne olursa olsun her zaman geçen sunumuzdaki o şeyi V batan çarpı D sıvı çarpı G formülünü kullanmak durumundayız. Burada hocam şöyle yukarı doğru olacak kaldırma kuvveti.
Hı hı.
Bu cisim bu şekilde durduğuna göre aşağı doğru da bir şey lazım. O aşağı doğru olan şey de cismimizin ağırlığıdır. Ve bu ikisinin birbirine ne olduğunu söyleyeceğiz. Yüzen bir cisim için eşit olduğunu söyleyeceğiz. Burada şu kısma bakarsa arkadaşlar V cisim çarpı D cisim çarpı yer çekimi ivmesinin G'ye eşit olduğunu söylemiştik. Madde özellikleri videomuzdan hatırlayalım hocam.
Hı hı.
Ne demiştik? Mor deve demiştik.
Hı hı.
Yani şu kısım Şu kısmımız V cisim çarpı D cisim aslında M cisim olmuş oluyor.
Hı hı. M. Hı hı.
Ben cismin kütlesini yer çekimi ivmesiyle çarptığımda da cismin ağırlığını bulmuş oluyorum. İşte bu ikisi birbirine eşit olduğundan işte burada G'lerimizi şöyle sadeleştirdik. Ve ne oldu? V batan çarpı D sıvı eşittir V cisim D cisim. Batan hacim cismin hacminden küçük olduğundan dolayı cismin öz kütlesinin sıvınınkinden küçük olduğu ifadesine de bu şekilde ulaşmış oluruz.
Hı. Güzel. Mantıklı.
Evet. <clears throat> Şimdi demin dedik hocam bu ifadeyi.
Özür diliyorum.
Buyurun hocam.
Yani mantıklı ama aslında biz bunu direkt düşünebiliyoruz ama bildiğimiz için düşünebiliyoruz değil mi? Yani bunun yoğunluğu daha düşüktür diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Bildiğim için düşünüyorum ama değil mi bunu? Ezberden mi düşünüyorum acaba? Yorum mu yapıyorum?
Tabii bildiğiniz için düşünüyorsunuz hocam. Yani şöyle mesela ben bunu bilmemiş olsaydım bir demir parayı suya atıyorum, batıyor ama gemi yüzüyor. Gemi de demirden yapılmış. Geminin yüzdüğünü görüyorum. Yani halbuki ikisi de demirden yapılmış ya da metalden yapılmış şeyler ki metallerin çoğunun öz kütlesi sudan büyüktür.
Hmm. Hı hı. Büyüktür.
Bunu dediğim gibi bildiğimiz için şey yapabiliyoruz, söyleyebiliyoruz.
Anladım.
Yüzen bir cisme uygulanan kaldırma kuvvetinin cismin ağırlığına eşit olduğunu, bakın eşit dememişiz hocam burada, eşit büyüklüktedir demişiz. Buraya dikkat ediyoruz. Neden eşit büyüklükte? Çünkü kaldırma kuvvetinin yönü yukarı doğru, şeyin yönü ise, ağırlığın yönü ise aşağı doğru.
Hı hı. Ağırlık. Aşağı doğru.
Çok pardon gençler, şöyle.
Zor konu terletiyor.
Tabii tabii. <laughs> Ben onları da göreceğim.
<laughs>
<laughs> Onları da göreceğim. Evet. Şimdi sorumuza bakalım. Eşit hacim bölmeli K cismi sıvı içerisinde şekildeki bir dengededir. Çok güzel. Bakıyorum hemen hocam. Şöyle 5 bölme vermiş bana. Hemen buralara V, V, V şöyle V'leri yazıyorum hocam. Direkt yazıyorum V'lerimi.
Tamam.
Kaç hacmim batmış hocam?
3.
3 hacmim batmış. O zaman bu sıvıya, cisme uygulanan kaldırma kuvveti 3V çarpı sıvımızın öz kütlesi 5'ti.
D'si mi?
5 çarpı G şeklinde ifade edebilirim. Bu hocam tamam güzel yazdık.
V cisim.
Eşittir. Ağırlığa eşitti değil mi hocam?
Hı hı.
Eşittir. V cisim 5V çarpı D cisim çarpı G.
5 V. D X G.
G'ler sizlere ömür. V'ler sizlere ömür. Aha 5'ler de sizlere ömür. Ne kaldı? D cisim ve 3 kaldı. O halde bu arkadaşın öz kütlesi 3 gram bölü santimetre küp şeklinde ifade edilebilirmiş.
Tamam. DK dediği de bu zaten.
K, evet, K yazabilirdik oraya, evet.
Tamam. Peki. Pardon.
Aman. <clears throat>
Niye yapışmış kağıtlar birbirine?
Ha, taksil var. Buyurun.
Evet, ikinci durumumuzda hocam cisim ve sıvıların öz kütlelerinin eşit olması durumudur. Bu harekete askıda kalma şeklinde ifade edilebilir. X, Y, Z cisimlerine baktığımızda genelde öğrenci şu yanlışı yapıyor hocam. Ne yanlış yapıyor olabilir sizce?
Sanki DZ yani bunun yoğunluğu daha fazla çünkü daha dibe gitmiş diye bir yorum yapar.
Evet. Aynen o yorumu yapıyor. Yani Z büyük, Y büyük, X şeklinde sıralıyor. Ama bu yanlış bir ifade hocam. Neden? Çünkü sıvı, cismin hacmi tamamen sıvı içerisinde. Bu birincisi. İkincisi de dibe değmiyor. Tabana değmiyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların üçünün de öz kütlesi birbirine ve sıvınınkine eşittir diyebiliriz.
Hı.
Peki hocam yani Z'nin derdi neydi? Neden aşağı indi? Ya da X neden yukarıda? Hocam şöyle düşünelim. Bir kap düşünelim önümüzde. Bu kaba bir cismi şöyle mesela nasıl anlatayım? Kabın seviyesi bu olsun. Birini buradan bırakayım, diğerini daha yukarıdan bırakayım.
Hı hı.
Daha yukarıdan bıraktığım daha aşağı iner.
Ha. İlk girişte oluşan farktan dolayı.
Yani bu bir etkiyle oluşmuş bir durum olabilir.
Tamam.
Ya da mesela ne yapmış olabilirim? Bunların üçü de aynı seviyededir. Z'ye böyle parmağımla dokunmuş olabilirim. Yani o önemli değil benim için.
Hı hı.
Ama yapacağım yorum Z büyük, Y büyük, X şeklinde olmamalı. Bu şekilde olmasının dış bir etkiyle alakası olduğunu söyleyebiliriz. Peki hocam kaldırma kuvvetini yazarsak burada onu nasıl yazacağız diye sorarsak tek bir formülümüz vardı. O da nedir? V batan çarpı D sıvı çarpı G şeklindedir.
Hı hı.
Bu üçü içinde yazarsak aynı şeyi yazacağız.
Hı hı.
Demin çiziliydi. Şimdi çizili değil.
Özür dileyerek hemen bir şey sorayım.
Buyurun hocam.
X, Y, Z cisimleri peki eşit hacimlere mi sahip olmalı?
Yok, o önemli değil. Hacimleri önemli değil hocam.
V batan ama değişmez mi burada? V batan hacmi arttırırsak eğer buradaki hacmi arttırırsak, buradaki hacmi artarsa, buradaki hacim farklıysa V batan kısımları vesaire değiştiği için FK'da değişmeyecek mi?
Hı? Şimdi şöyle çok güzel bir noktaya değindiniz hocam. Orada ağırlıkla birbirini dengeledikleri için mesela şöyle düşünün. Hacmi büyük olanın kaldırma kuvveti büyük olacak, doğru, ama ağırlığı da o nispette büyüyecek.
Hmm,
Ağırlığı da büyüyecek, kaldırma kuvveti de büyümüş olacak. Hatta onu yazacaktım hocam.
anladım.
Şimdi yukarı doğru bu kuvvet var. Aşağı doğru da bir kuvvet olması gerekmez mi o zaman?
Evet.
Gerekir. O aşağı doğru olan şey nedir? Bu cismin ağırlığıdır.
Aa, doğru, biz yoğunlukları eşitliyoruz.
Tabii.
Demek ki kütle bölü hacim hep aynı.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Tamam.
Yani kütleleriyle ilgili bir durumumuz yok burada.
Tamam. Tamam. Özür dilerim.
Aşağı doğru da şöyle G'miz var. G'nin de ne olduğunu söylemiştik zaten. V cisim çarpı D cisim çarpı G olduğunu söylemiştik. Bakın burada da ifademiz duruyor. Şimdi bu cismin tamamı batmış mı?
Batmış.
Batmış. O zaman V batanla V cisim aynı şeyler. O zaman V batanlar V cisimler sizlere ömür.
Yer çekim ivmeleri sizlere ömür ve sıvının öz kütlesi cismin öz kütlesine eşittir ifadesine ulaşmış oluyoruz. Şu notumuzu da bir şey yapalım hocam. Askıda kalan cisimlere uygulanan kaldırma kuvvetinin de ağırlığa eşit olduğunu unutmuyoruz.
Tamamdır.
Evet, sorumuza bakalım. Eşit hacim bölmeli K cisminin sıvı içerisindeki denge durumu şekil 1'de verilmiştir. K cisminin üzerine L cismi konulduğunda sıvı içerisindeki denge durumu şekil 2'deki gibi oluyor. Buna göre K ve L cisimlerinin ağırlıkları oranı GK bölü GL kaçtır demiş. Vay anasını sayın seyirciler. Şimdi tabi burada bu sıvılarımızın aynı olduğunu şöyle ifade edelim hocam. İkisinin de öz kütlesinin aynı olduğunu ifade edelim.
Hı hı.
Bu birinci şeklimize bakıyoruz. Kaç hacmimiz batmış sayın hocam? 2 bölmemiz batmış. Bu sorularda ne yapıyorduk?
Hı hı.
Hemen böyle buralara şöyle V'leri yazıyorduk hemen. 2V'miz batmış. 2V çarpı D çarpı G bu cisme uygulanan kaldırma kuvveti.
Hı hı.
Bu cisim yüzüyor. Yüzüyorsa kaldırma kuvveti G'ye eşit.
5 B.
Hocam direkt ağırlıkları sorduğu için ona hiç girmemize gerek yok.
Tamam.
Öz kütleleri oranı sorsaydı onu yapacaktık.
Doğru. Doğru. Hı hı.
İkinci şeklimize bakıyoruz hocam. Kaç hacmimiz batmış? Gene tabii bakın K cismi, iki tarafta da K cismi. Yani hacimlerimiz gene aynı.
Hı hı.
Şöyle 1, 2, 3, 4 bölme batmış. 4V çarpı öz kütlemiz gene D çarpı G. Buradaki kaldırma kuvveti bu. Ama bu sefer sadece GK yazarsam doğru olur mu?
Ha, GK artı GL diyeceğiz.
Evet, GK artı GL diyeceğiz hocam. GK artı GL dedik. Bunları oranladık. Şöyle VDG'ler gitti. Ne oldu? GK.
Şöyle yapalım. GK 2 ise GK 2 ise GL de 2 olur.
Evet, bu 2 oldu. Bu 2. 4 olduğuna göre bu da 2. Yani sorumuzun cevabı Diyarbakır oldu.
Diyarbakır. Güzel.
Hocam bunun bir de kısa yolunu da anlatayım arkadaşlara.
Hı hı.
Kaç bölme batırmış bu hocam?
2.
Birinci şekilde 2. Bakın GK kaç bölme batırmış arkadaşlar? 2. Diyorsunuz ki GK 2. Peki GL kaç bölme batırmış?
O da 2 batırmış.
O da 2 batırmış. İkisini zaten K batırıyordu. L'yi de üstüne koyunca 2 bölme daha battı. O zaman GL de 2 batırmış oldu. Dolayısıyla şöyle ikiler haşırttı blackboard ve sonucumuz gene 1 şeklinde ifade edilebilir.
Buyurun.
Kütleleri sırasıyla 4M ve 3M olan X, Y ve Y cisimleri sıvı içerisinde şekildeki dengede olduğuna göre X cismine uygulanan kaldırma kuvvetinin Y cismine uygulanan kaldırma kuvvetine oranı Fx bölü Fy nedir? Şimdi burada hocam iki tane bilgimiz var. Birincisi V batan çarpı D sıvı çarpı G. İkincisi de yüzen ve askıda kalan cisimlerin Uygulanan kaldırma kuvvetinin ağırlığa eşit olma durumu.
Hı hı.
Şimdi burada hangisini kullanacağım ben? Şimdi V batanla ilgili bir şey var mı hocam? Yani burada ben ne kadar hacim battığını bilebilir miyim? Çünkü hacimlerle ilgili hiçbir bilgim yok.
Onu soracaktım ben. X'in ne kadarının suya gömüldüğünü bilmemiz gerekiyor.
Ha bilmiyorum. Evet. V batan çarpı D sıvı çarpı G yapacağım ama bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Doğru.
O zaman ikinci bilgime geçeceğim. Yani kaldırma kuvvetinin ağırlığa eşit olma durumuna geçeceğim. 4M 3M sırasıyla buymuş. O zaman X cismimin ağırlığı şöyle 4mg. Y cismimin ağırlığı da şöyle 3mg. Şimdi buraya aşağı doğru 4mg'miz var. Yukarı doğru bu cisme uygulanan, bu arkadaşa uygulanan kaldırma kuvvetimiz var. O halde X cismine uygulanan kaldırma kuvvetinin 3mg kadar olduğunu özür dilerim.
4.
4mg kadar olduğunu söyleyebilirim. Y cismine uygulanan kaldırma kuvvetinin ise şöyle buraya da Fy yazdım. Bu ikisi birbirine eşit olmak durumunda olduğundan dolayı Y cismine uygulanan kaldırma kuvvetinin de 3mg olduğunu söylerim. Oranlarım, mg'leri götürürüm.
O zaman askıda veya yüzüyor ise fakat ne oranda battığını bilmiyoruz.
4/3 ifadesine ulaşırım.
O zaman direkt olarak kütlelerin oranı kaldırma kuvvetlerinin oranı diyebiliyoruz.
Evet, kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle hocam. Yani bu soruyu bu yüzden aldım zaten. Hani o meseleyi V batanları bilmediğimiz zaman ne yapacağız? İşte ağırlığa eşit olma durumunu yapacağız. Ama sizin dediğiniz gibi askıda kalıyor ve yüzüyor ise. Tabii batıyorsa durum değişiyor.
Bir şey daha sormak istiyorum.
Buyurun hocam.
Kusura bakmayın. Burada X'in belli bir oranda batmış olsaydı sonuç değişir miydi ki?
Hocam şöyle diyebiliriz.
Mesela 3'te 1'i suyun altında deseydi.
Hacimsel olarak mı söyleseydi? Yani X'in kendi içindeki.
Evet.
Orada yok, sonuç gene değişmezdi. Hatta şöyle diyebiliriz hocam. X'in batan kısmının hacmi 4V ise Y cisminin hacminin 3V olduğunu söyleyebiliriz.
Yok, çözüm yöntemi değişmezdi yine. Aynı yöntem.
Yok, değişmez, değişmez.
Tamam.
Gene o oranı vermek zorundaydı bize.
Tamamdır.
Ya da verdiği oran o şekilde olmalıydı. Yani 4'e 3 olmalıydı.
Hı hı.
Son, üçüncü ve son özelliğimiz hocam, cismin öz kütlesinin sıvınınkinden büyük olma durumu. Böyle bir durumda cismimizin sıvı içerisinde batacağını ifade edebiliriz. Bu durumda şimdi aşağı doğru G'miz var. Yukarı doğru kaldırma kuvvetimiz var. Kaldırma kuvvetini V batan çarpı D sıvı çarpı G şeklinde buluyoruz.
Hı hı.
Her zaman böyle buluyoruz. Ancak zemine temas ettiği için bu durumda bir de zemin tepkisi de olayın içine katılıyor ve aşağı doğru olanlar yukarı doğru olanlar.
Hı hı.
Bunlar birbirine eşit olmak durumunda. Yukarı doğru olan FK artı N aşağı doğru olan G'ye eşit olacak. Ve şurada şey de yapabiliriz. Hani N'yi karşı tarafa atsak FK eşittir G eksi N olur. Yani cisme uygulanan kaldırma kuvveti cismin ağırlığından küçüktür. Şu şekilde de düşünebilirsiniz gençler. Kaldırma kuvveti ağırlığı dengeleyememiş ki cisim ne yapmış? Batmış diyebilirsiniz.
Hoppa.
Evet. Burada güzel bir şirin bir sorumuz var hocam. Bakalım şimdi. X, Y, Z cisimlerinin hacimleri eşit olduğuna göre cisimlere uygulanan kaldırma kuvvetleri arasındaki ilişki nedir? Hacimleri vermiş bize. Hacimlerin eşit olduğunu söylüyor.
Hı.
Dolayısıyla ben A şıkkında V batan çarpı D sıvı çarpı G'yi kullanmalıyım. Z için yazarsam o zaman bunların hepsinin hacmine ben V diyeyim hocam. Olur mu? Bir sıkıntı olmaz.
Olur.
V çarpı D çarpı G. Bu Z'ye uygulanan kaldırma kuvveti.
Doğru.
Y için yazalım aynısını. Gene V çarpı D çarpı G.
V, D, G.
Şimdi X'in ne kadarının batmadığını bilmiyorum. Yani hacminin tamamının batmadığı belli. Dolayısıyla batan hacim V'den küçük olmak durumunda.
Hı hı.
Dolayısıyla V bölü 2 diyelim.
V bölü 2 diyelim mesela.
Yani V'den küçük olacak sonuçta. V bölü 2 çarpı D çarpı G. O halde ne oldu?
Fz eşittir Fy
Z eşittir Y büyüktür X oldu.
büyüktür X.
Ama hocam şimdi burada Z ile Y'nin durumları farklı. Yani denge durumları farklı. Bunda nasıl kaldırma kuvvetleri eşit oldu? Arkadaşlar bu durumun farklı olması bunların öz kütleleri farkından dolayı oldu. Ama bize neyi sormuş adam? Bunların öz kütlelerini sormuyor. Diyor ki kaldırma kuvvetleri arasındaki ilişki nedir?
Hı hı.
Horoza sormuşlar.
Hı hı.
Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar diye.
Horoza sormuşlar bunu.
Bu sefer horoza sormuşlar. Horoz demiş ki ben polemiğe girmem. Yani size çok fazla şey düşünmeyin. Size ne soruluyorsa onu cevaplayın sadece.
Tamamdır.
İkinci B şıkkımıza bakıyoruz. X, Y, Z cisimlerinin bu defa neyi söylemiş? Ağırlıkları eşit olduğuna göre cisimlere uygulanan kaldırma kuvvetleri arasındaki ilişkinin ne olduğunu sormuş.
Hı hı.
Bu defa şöyle şuraya alayım. Şöyle alalım şuraya.
Z, Y, X.
Evet, Z, Y, X. Yeşille şöyle hemen aşağı doğru ağırlıklarımız eşitmiş bu sefer.
Hı hı.
G'lerimizi gösterelim. Gösterdik. Gösterdik. Hacimlerle ilgili bir bilgimiz var mı?
Yok.
Hacimlerle ilgili bilgi olmadığında ne düşünüyorduk?
Öz eşit olduğunu mu?
Kaldırma kuvvetinin ağırlığa eşit olma durumunu düşünüyorduk.
Hı hı.
Dolayısıyla yukarı doğru Fx var. Fx'in neye eşit olduğunu söylemeliyim.
Fy.
G'ye eşit olduğunu söylemeliyim.
Tamam.
Sonra Fy'nin neye eşit olduğunu söylemeliyim.
G,
O da G'ye eşit. Ancak Z cismimiz ne yapmış? Batmış. Z cismimiz battığına göre kaldırma kuvvetinin ağırlıkla arasındaki ilişkinin ne olduğunu söyledik demin. Daha küçük olması gerektiğini söyledik. Dolayısıyla
Fx Fy'ye eşit.
Büyük FZ şeklinde ifade edebiliriz.
Onlar büyük FZ'den. Güzel. Teşekkür ediyoruz.
Evet, ağırlığı P olan K cismi D öz kütleli sıvı içerisinde şekil 1'deki gibi dengedeyken ipteki gerilme kuvveti 2P'dir. Buna göre aynı cisim şekil 2'deki gibi 3D öz kütleli sıvı içerisinde dengelendiğinde ipte oluşan gerilme kuvveti kaç P'dir? Burada K cisminin öz kütlesinin iki sıvınınkinden daha küçük olduğunu söyleyebilir arkadaşlar. Nasıl söyleyecekler? Çünkü ipte gerilme kuvveti var. Demek ki bu yüzmek isteyen bir cisim.
Cismi kalkmaya çalışıyor. Hı hı.
İlk durumda şöyle bir tanım yapsak. F eşittir. Yani kaldırma kuvvetinden bahsediyorum.
Hı hı.
Bu cismin hacmi V. Burada da V. Hacmi değişmedi cismin. V çarpı D çarpı G olarak tanımlasak.
Tamam.
Yukarı doğru şöyle F'imiz var. Yani V çarpı D çarpı G dediğim şey var.
Hmm.
Ağırlığı P olan K cismi dedi. Aşağı doğru P'miz var. İp gerilmemiz de 2P'ymiş.
O da aşağı doğru.
O da aşağı doğru cismi çekiyor. Dolayısıyla F ile bunların toplamının eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani F dediğimiz şey neye eşitmiş?
3P'ymiş.
3P'ye eşit imiş.
Güzel.
Tamam, çok güzel. Şimdi cismin hacmi değişmediği gibi cismin ağırlığı da değişmedi. Gene P.
Hı hı.
Hocam D öz kütleli sıvı F uyguluyorsa 3D öz kütleli sıvı aynı cisme 3F uygulayacak.
3F.
Hemen bunu böyle pratik bir şekilde. Yani böyle arkadaşlara tavsiyem hani böyle VDG yazıp böyle VDG'ler VDG'ler çok o sizi biraz bunaltır. Yani şöyle bir tanım yapın. Buradan devam edin. D F uyguladıysa 3D 3F uygular gibi.
Hı hı.
3F yukarı doğru 3F'miz var. Eşitliğimi yazıyorum. Aşağı doğru cismin ağırlığı var. P ve pardon eşit olacak bu arkadaşlar. Çünkü ip gerilmemiz de aşağı doğru.
Hı hı.
Artı T ip. F'nin 3P olduğunu biliyorum ben. Dolayısıyla 9P eşittir P artı tip.
9P. Tip. Tip eşittir 8P.
<laughs> Tip eşittir.
Buraya çok girmeyelim hocam. Yüzümüz geliyor buraya. Ama tip 8P şuraya yazabilirsek eğer daha iyi olur.
Tip eşittir.
Şeyde montajda buraya bizim yerleştiriyorlar.
Tip eşittir 8P. Evet.
Peki.
Diğer sorumuza geldiğimizde KL cisimlerinin ve sıvının kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Kütle hacim grafiğinden neye ulaştığımı biliyorum ben. Öz kütleye, yoğunluğa ulaştığımı biliyorum.
Yoğunluğa.
Denge durumu da yoğunlukla cisim yoğunluğu ile sıvı yoğunluğu arasındaki ilişkiye bağlı olduğunu biliyorum. Şimdi K cismimin öz kütlesi 3M bölü B.
3M bölü B. Tam burada kesiyor çünkü.
Evet, tam şurada kesmiş.
Hı hı.
3M V. O zaman 3D değil mi hocam ona?
3D tamam.
3D dedim.
Sıvının öz kütlesine bakıyorum. 3M 3V.
T.
D dedik buna da.
Hı hı.
L'ye bakıyorum. Şurada kesmiş ama burayı bilemem. Kütleyi bilemiyorum.
Hı hı.
O halde şuraya bakacağım.
Hı hı.
Bakın M'e 2V'de kesmiş. O zaman bunun öz kütlesi de D bölü 2 şeklinde yazılacak.
D bölü 2.
O halde sıraladığımda DK büyük D sıvı büyük DL oldu. O halde K'nın öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyük olduğuna göre batar.
Hı hı. Batar.
Evet, bakın K'nın battığı tek şıkkım var zaten ama L'ye de bir bakalım. Sıvının öz kütlesi L'den büyük olduğuna göre L cismi de yüzecek.
Yüzer.
Dolayısıyla şıkkım A seçeneği şeklinde karşıma çıkacak.
Evet.
Geldik. Burada zeytinyağı ve su gibi bir ikilimiz var hocam.
Hı hı.
Yani birbirine karışmayan D1 ve D2 öz kütleli iki tane sıvımız var. Yani su ve zeytinyağı olabilir.
Hı hı.
Buna bir cisim attığımızda cismin denge durumu bu şekilde olmuş. Bir kısmı D1'in, bir kısmı D2'nin içerisinde. Burada hocam iki farklı kaldırma kuvvetinin toplamı uygulanıyor cisme. Birincisi V1'in uyguladığı V1 çarpı D1 çarpı G, D1 öz kütleli sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti.
Hı hı.
V2 çarpı D2 çarpı G de D2 öz kütleli sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti. Bunların toplamı cisme uygulanan kaldırma kuvvetidir. Burada hocam şu ifadeyi yazmışız. FK eşittir G. Bunu neden yazabiliyoruz?
Hı hı.
Bu hatırlayalım 3 durumumuzdan hangisine karşılık geliyor? Yüzme, askıda kalma, batma. Askıda kalma durumuna denk geliyor. Yani hacminin tamamı sıvı içerisinde. Dolayısıyla kaldırma kuvveti ağırlığa eşit olmak durumunda. Şu kısmımız cisme uygulanan kaldırma kuvveti. Hocam burası ne? İşte ağırlık. V1 artı V2. Yani bu ne? V1 artı V2. V cisim olmuş oluyor. Şurası V cisim.
V1 alt kısma giren, üst kısma giren.
Evet. V2'de üst kısma giren bunların toplamı cismin hacmi olmuş oluyor.
Tamam.
V cisim çarpı D cisim çarpı G de cismin ağırlığı olarak karşımıza çıkıyor. Burada G'leri sadeleştirdiğimizde sayın gençler V1 D1 artı V2 D2 toplam hacim çarpı cismin hacmi şeklinde karşımıza çıkıyor. Peki burada öz kütleleri nasıl sıralarız gibi bir soruyla karşılaşırsanız en büyük en alttakidir. Cismin öz kütlesi D2'den büyüktür. D2 de garibim en küçük öz kütleliğe sahip olan sıvımızdır.
Hı. Aslında bu formülü matematikte, kimyada birçok yerde kullanıyoruz biz. Kütle hacim grafiklerinde, denklemlerde, iç havuz problemlerinin mantığında.
Kullanılıyor değil mi? Evet. Evet. Şimdi geldik sorumuza. Eşit hacim bölmeli K cismi şekildeki gibi dengede olduğuna göre ne yapıyorduk? Hemen şuralara V'leri yazıyorduk. V'leri yazdınız. 4D'nin uyguladığı 2V'lik kısma 2V çarpı 4D çarpı G artı.
Hı hı. Artı
1V'de garibim D'nin içinde kalmış. V çarpı D çarpı G. Şu anda kaldırma kuvvetimi yazdım. Kaldırma kuvvetim tamam.
eşit 3V
Eşittir diyorum. Cismin hacmini söylediniz. Çarpı D cisim çarpı G.
D cisim
Şöyle V'ler bütün ifadelerde ortak götürdük. G'ler bütün ifadelerde ortak götürdük. 2 çarpı 4D 8D artı D eşittir 3D cisim. Buradan D cismimiz ya da K cismimizin öz kütlesi 3D şeklinde karşımıza geldi.
3D. Güzel.
Burada da deminki formülümüzden gelen bir ifade var. Ancak pratiklik olması açısından ben vereyim diye düşündüm. Arkadaşlar eğer cismimiz sıvılar içerisinde eşit hacimde battıysa cismin öz kütlesi direkt bunların ortalaması şeklindedir. Yani D1 artı D2 bölü 2 şeklindedir. Yani formülden de deneyebilirsiniz. Deminki formülden de deneyebilirsiniz.
Ve bitirdik şu anda. İlk bölümü bitirdik ama dahası var arkadaşlar.
Bitirdik. Evet. Kaldırma kuvvetinin ilk kısmını bitirdik. İkinci kısımda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sizler eğer kanala abone değilseniz hemen abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Sonraki videolardan haberdar oluyorsunuz. Görüşmek üzere.